Ay kafa. Ay, o hep musibet babanın yüzünden oldu bütün bunlar. Ayağıyla bela sürükledi. Ay benim ömrümü yediği yetmedi. Şimdi sıra Ziynet'imde.
Yalnızca babamın suçu mu var anne? Mehmet'in gideceği varmış demek ki.
Ben ona ne yaptım? Ne yaptım da bana bunu reva gördü?
Kızım. Pırlantam benim. Ziynet'im.
Biz her zaman yanındayız senin. Her şeye karşı koruruz seni, tamam mı? Seni, karnındaki bebeği.
Tamam anne.